Hocam bizi çağırıyorlar, çekin.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Adıyaman Kadın Platformu üyeleri yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü açıklamasında bulundu. Toplanan platform üyeleri adına açıklama yapan Adıyaman KESK Kadın Platformu Eğitim Sen Adıyaman Şube Kadın Sekreteri Eylem Yıldırım, erkek egemenliğinin denetimine son vermek için susmayacaklarını belirtti. Yıldırım, ekonomik krizin derinleştiği, işsizliğin arttığı koşullarda kadınların yoksullaştığını dile getirdi. Toplanan üyeler bir süre slogan atarak daha sonra sessiz bir şekilde dağıldılar.
Dominik Cumhuriyeti'nde faşist diktatör Trujillo'ya karşı demokrasi, özgürlük talebiyle direnen, bayrağını yükselten Mirabel kardeşleri mirasını devralan kadınlar olarak bugün her türden baskıcı, faşizan yönetimlere karşı direniş geleneğimize sahip çıkıyoruz. Dünyanın dört bir yanından Arjantin'e, Şili'ye, Polonya'dan Afganistan'a, dünyanın her yerinden yükselen kadın direnişleri İran'da katledilen Mahsa Amini'nin ardından diktatörlüğe, otoriter rejimlere, ataerkilliğe karşı bir başkaldırıya dönüştü. Kadınlar olarak yirmi beş Kasım'da şiddete, cinsiyetçiliğe, savaşa, yoksulluğa karşı eşitlik, adalet, barış ve özgürlük için, isyanımızı büyütmek için buradayız. Erkek şiddeti hız kesmeden devam etti. Son on ay içerisinde üç yüz otuz yedi kadın katledildi. yüz doksan şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Katliam boyutuna varan kadın cinayetleri iktidarın politikalarından bağımsız değil. Siyasi iktidar bloku tekçi, gerici, militarist, cinsiyetçi temelde oluşturmayı tasarladığı yeni toplumsal düzenin inşası için kadın kazanımları hedefe alan düzenlemelere hız vererek erkek devlet şiddetini her gün yeniden üreten politikaları hızla hayata geçiriyor. Kadın cinayetleri münferit değil, politiktir demek için alanlar. Sayılı yasanın hedefe konulması ile eril yargının cezasızlık politikaları kadına yönelik şiddeti, tacize, tecavüze ve kadın cin- cinayetlerini arttırmaya neden oluyor. iki bin yirmi iki yılında öldürülen kadınların yüzde on yedisi failleri hakkında uzaklaştırma kararı olmasına rağmen katledildiler. İktidar bu saldırılara biz kadınların hayatlarına kastederek bedenimizi, emeğimizi ve kimliğimizi tahakküm altına almaya çalışıyor. Erkek yargı her fırsatta kadın katliamlarına ihal ve haksız tahrik indirimi ile gerçekleştirerek cinayetlerden geri kalmıyor. Erkek adalet değil, gerçek adalet demek için yirmi beş Kasım'da alanlardayız.
Hocam bizi çağırıyorlar, çekin.